Vay canına, bu da nereden çıktı böyle?
Durup dururken yine başımıza bir iş alıyoruz.
Evet ve içeriden garip garip sesler geliyor.
Bunun dibi gözükmüyor bile fakir.
Acaba nereye iniyor? Neler olduğunu bulmalıyız. Sakin olalım, acele karar vermeyelim.
Ama beklerken çok fazla vakit de kaybedebiliriz Kerem komiser.
Zengin doğru söylüyor Kerem komiser. Oraya inip neler olduğunu bulmalıyız. Olamaz, ne oluyor burada, ne bu tantana, neler oluyor? He? Doğruymuş Alperen. Evet Efekan, görüyorum, kocaman bir yarık var burada. Bir siz eksiktiniz ya. Arkadaşlar burada kocaman bir yarık var. Bu yarığın içinde ne olabilir? Garip garip sesler geliyor. Lütfen fikri olan varsa hemen şimdi yorumlara yazsın. Ama bana öyle geliyor ki bu hiç iyi bir şey değil. Şehrimize büyük bir zarar verecek. Evet sayın seyirciler, şu anda binanın çatısındayım. Edinilen son bilgilere göre şehrin tam ortasında devasa derin bir çukur oluştu. Yetkililer araştırmalarını sürdürüyor. Muhabirimiz şehrimizin belediye başkanı Fakir Bey ile röportaj yapmak için alana gitti. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu çukurun içinde ne veya kim olabilir? Gelişmeler oldukça size aktaracağız. Ama reytinglerimizin yükselmesi için hemen herkesin videoyu beğenip abone olması gerekiyor. Evet sayın seyirciler, beni doğru duydunuz. Minecraft parodileri şehrinin desteğinize çok ihtiyacı var. Acaba şehrimizi uzaylılar mı bastı? Yoksa tüm kötü düşmanlarımız birleşti ve şehrimize derin bir çukur mu oluşturdu? Belki de şehrin altını TNT ile patlatacaklardır. Ya da bir atom bombası. Yorumu size bırakıyorum. Umarım fazla geç olmadan yetkililer bu işin icabına bakar. Olamaz. Ana haber bültenine çıktık. İnsanlar yavaş yavaş toplanmaya başladı.
Birazdan tüm basın mensupları buraya üşüşür. Bir şeyler yapmalıyız fakir. Kaos çıkabilir.
Bu kadar yeter. Birinin bu çukura atlaması lazım. Çekilin kenarıya. Hayır durun, ben yaparım. Biz varken size düşmez, tamam mı? Evet, size düşmez. Sakın aklından geçirme Efekan.
Evet Efekan. Sakın aklından geçirme, siz girmiyorsunuz. Fakir giriyor.
Ulan zengin, hemen sattın beni. Ya sakin olur musunuz? Ben çukurlardan ve mağaralardan çok iyi anlarım. Ayrıca parkurum falan da çok iyidir. Benim girmem en iyisi olur. Biliyorsun ki ben de polisim Efekan. Bu tür durumlarda eğitimliyim. Ben girsem daha iyi. Kerem komiser, senin burada çevre emniyeti alman gerekiyor. Şehri koruman gerekiyor. Fakir dedemin de insanlara güzel açıklamalar yapması gerekiyor. Ben girerim. Of, bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Ama Efekan haklı. Teşekkür ederim babacığım. Efekan, ben de geliyorum seninle. Üzgünüm Alperen. Bunu tek başıma yapmam gerekiyor. Ama Efekan, burada ailemin yanında kal. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok dikkatli ol. Uzun bir süre çıkmazsan peşinden geleceğiz.
Tamamdır zengin amca.
Arkadaşlar yanımdan sakın ayrılmayın. Biraz korkuyorum. Bu çukurda beni neler bekliyor bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Hadi bakalım gidiyoruz. Hazır mısınız? Hop, benimle kalın. Olamaz. Ha, neredeyim ben? Burası da neresi? Sonunda içeriye geldim arkadaşlar. Oo, burada hiç kimse yok. Ha, tam şuradan düştüm. Ha, olamaz. Burası kapanmış, kırılmıyor da. Bu da demek oluyor ki burası büyülü bir yer.
Vah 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 vah. Sesime doğru gel Efekan.
Hayır bu. Evet bu. Olamaz, mutant yaratık galiba. Bu da ne? Havada yazı yazıyor. Gizli sandığı bulma. Gizli sandık mı var burada? <laughs> Olamaz. Şöyle etrafa iyice bir bakalım arkadaşlar. Gezelim şöyle. Şurada bir ok var. Galiba bulduk arkadaşlar. Bakalım. Bu da ne ya böyle? Neyse şunları alalım. Şu elmaslar işimize yarayabilir. Vay canına, bir sürü elmas var. Bunları tuzak diye mi veriyor acaba? Şöyle biraz daha gezelim bakalım arkadaşlar. Burada başka sandıklar da olmalı. Burası kocaman bir kütüphane. Şurada da var. Hemen onu da almamız gerekiyor. Ok bu tarafı gösteriyor. Bakayım, işte burada bir tane şalter. Bu şalter ne işe yarayacak acaba? Şurada bir kapı var arkadaşlar. Bu şalter bunu açamaz çünkü bu kapı şifreli. Biraz daha şöyle gezelim bakalım daha var mı? İşte burada da bir tane ok var. Hemen şuraya da şöyle bakalım. Vay canına, zırh çıktı ve silah çıktı. Tamam, şimdi içim rahatladı işte. Çünkü artık kendimizi koruyabiliriz. Hemen şunları şöyle giyelim arkadaşlar. Tamamdır. Harika bir altın zırhımız oldu. Şuraları da şöyle biraz kırsak mı ne diyorsunuz? Olamaz, buralardan çok zor kırılıyormuş şu vay canına. Neyse bunlar artık işimize yaramaz. Şöyle devam ediyoruz. Ha? İşte kapı. Galiba bu şalteri buraya yerleştireceğiz. Peki o şifreli kapı nereye gidiyordu? Bak onu çok merak ettim he.
Hadi Efekan, beni çok bekletiyorsun.
Daha şifreleri çözüyorum. Geleceğim yanına, görürsün sen gününü. Hadi bakalım şurayı da açalım. Of, şu lazerleri hiç sevmiyorum. Kızarmış tavuğa çevirebilir bizi. Şuradan hemen hızlı bir şekilde geçebilir miyiz arkadaşlar? Tamamdır. Odadaki şifreyi bulma. İşim yok, bir de burada şifre mi arayacağım ya? Bakayım, burası boş. Burası da boş. Arkadaşlar buralar boş. Kesin çekmeceye koydu. Hemen bakıyoruz. Olamaz, çekmeceler açılmıyor. Kilitli. Bunların içinde olabilir mi? Peki ya yatağın altı? Yatağın altında olabilir mi? Hayır, burada da yok. O zaman mutfak dolaplarına bakalım. Hadi bakalım şöyle geziyoruz şuraları. Buralar boş. Şuraya bakayım. Of, nereye koydun oğlum bunu? Nereye koydun?
Vah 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 vah.
Ulan çok mu komik? Göstereceğim yanına gelince sana komediyi. Bakalım buralarda boş. Nereye koymuş olabilir bu şifreyi? Hemen acilen bulmamız gerekiyor. Burası da boş, burası da boş. Ha işte burada. Hemen alalım şunu. Ulan baktığım en son dolap çıktı yani. Bakıyoruz 9861. Arkadaşlar aklınızda tutun, tamam mı? Hatırlayamazsam hemen yorumlara yazarsınız. Neydi lan?
98 63 müydü? 98 63 yok, 98 62 yok, 98 61 değil mi? Hemen şöyle geçelim, tamamdır. Uf, bak yaktı, gördünüz mü? Hadi yolumuza devam ediyoruz. Mutant canavar geliyorum.
Hadi Efekan, beni bekletme.
Bekletmeyeceğim, merak etme. Birazdan oradayım. Arkadaşlar şifre neydi? 98 65. Durun, yazıyorum hemen. 98 65. Evet bakalım. Hayır, bu değildi. Of, tekrar bakıyorum o zaman. Hop. Ha? Şifre silinmiş. Of, tek kullanımlık şifreymiş bu. Arkadaşlar şifre neydi? Çabuk yorumlara yazın. Çabuk, aklıma gelmesi gerekiyor. Başı 98'di, sonu neydi ya? 98 60 yazıyorum, olmuyor. Başka ne olabilir? 98 71 yazıyorum. Of, bu da olmuyor. Bu sefer olacak. 98 65. Evet, of, hayır. Ha? Telefonuma mesajlar gelip duruyor. Bakalım şifre neymiş? Tamamdır. Şifreyi buldum. Arkadaşlar siz var ya bir tanesiniz. Hadi hemen yazıyoruz. 98 61 ve tamamdır. <laughs> Ulan işte tam karşıda.
<laughs> Ula, sonunda beni buldun demek. Tam da karnım acıkmaya başlamıştı. Gel bakalım.
Bekle bekle, geliyorum, mahvedeceğim seni. Tüm yaptıklarının hesabını vereceksin, tamam mı? Vay, işte buradayım. Al bakayım şunu. Şunu da al şöyle. Aha, oğlum, ne vuruyorsun ulan? Al bakayım. Arkadaşlar bu biraz tehlikeli. Al bakayım şunu da.
Ula dur bakalım.
Uzak dur benden. Seni alt etmeden dönemem, tamam mı?
Sorarım gününü. Hayır, imdat.
Şunu da al şöyle, işte böyle neredeyse bitti, tamamdır.
Hayır.
İşte bu kadar. Başardık. Arkadaşlar bu inanılmaz. Mutant canavarı yendik, tuzla buz oldu. Umarım bu onun son görüşümüzdür. Of, bu zırhlar da iyice sıktı, çıkarayım şunları. Of be, ferahladım sonunda. Arkadaşlar en sonunda o sersem yaratığı yenmeyi başardık. Herhalde şu gördüğünüz kırmızı düğmeye bastıktan sonra şehre geri ışınlanacağım. Ve her şeyi geride bırakacağız. Bunu söylemem gerekiyor ki siz olmasaydınız gerçekten başaramazdım. Yanımda olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Yani bir kere o şifreli kapıdan geçemezdim. Hafızam biraz kötü olduğu için unuttum bile şifreyi. Neyse ki siz oradaydınız. Hepinizi çok seviyorum. Neyse bakalım. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir Minecraft Fatih ailesi. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben de artık şu düğmeye basıp buradan ayrılayım. Öyle değil mi? Daha şehirde röportaj vereceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Dikkat dikkat. Kerem komiser konuşuyor. Kerem komiser konuşuyor. Acil durum. Şehre zombi ordusu saldırdı. Acil durum. Herkes silah başına. Lan ne oluyor? Bu da nereden çıktı şimdi? Olamaz, zombi salgını. Miray, evde kalın siz, ben Olamaz, savaşmamız lazım. Çabuk Ali, çabuk çabuk ayrılalım, o zombileri alt etmemiz lazım.
Tamamdır baba.
Ulan bir alışverişe gelelim dedik, her yeri zombiler basmış, ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bu işin arkasında kim olabilir? Benim aklıma iki kişi geliyor. Kesin yine Efekan ve Alperen bir yaramazlık yaptı, o yüzden böyle oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Belki de Herobrine'dir ya da Granny. Of, kim olabilir bunlar? Neyse, fikrinizi yorumlara yazın ve videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. Bu zombileri temizlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yanımda bir tane silah var. Eğer silahımın mermileri biterse de bir tane kılıcım var. Bunlarla artık bu zombileri temizlemem gerekiyor. Neyse, başarabiliriz öyle değil mi? Nasıl olsa benimlesiniz. Hadi bakalım bitirelim bu işi. Eğer bunu yapanı bulursam var ya canını okuyacağım. Bak geliyorlar bile. Al bakayım, al bakayım sersem. Hop işte bu kadar. Al bakayım şunları da, işte böyle olamaz, mermi bitti. Al bakayım şunu da. Oo arkadaşlar çok kalabalıklar ama yeneceğiz, merak etmeyin. Al bakayım. Ha, tamamdır, başka kaldı mı? Şurada bir tane var. Ulan mermi bitti, sen şimdi görürsün. Hadi bakalım gel buraya. Hop al bakalım, olamaz, işte bu kadar. Of, çok tehlikelilerdi. Alo, alo, ben zengin. Ses verin, AVM tarafını temizledim.
Ben Kerem komiser. Tamamdır zengin, helal olsun. Şimdi diğer kuvvetlere yardıma git çabuk.
Emredersin Kerem komiser.
Evet zombi kral. Şimdi bize rapor ver bakalım.
Neler oluyor? Zombiler şehri ele geçirmeye başladı mı?
Evet Efekan Alperen, planınız işliyor. Zombiler her yere yayıldı. Ama yine de Minecraft parodileri şehri çok güçlü.
<laughs> Bu güç yakında kırılacak, öyle değil mi Efekan?
Aynen öyle Alperen. Yeneceğiz onları.
Olamaz, bir bu eksikti. Kim saldı bu zombileri? Ulan normal bir gün geçirelim ya. Hı, olamaz. Arka bahçemizi zombiler ele geçirmiş. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Arka bahçemizdeki çimleri bir budayalım, öyle değil mi? Al bakayım işte böyle. Hop al bakayım şunu da, tamamdır. Hepsini mahvedeceğiz. Bak bak nereden geliyor. Hı, tamam. Hop şunu da al. Şimdi görürsünüz, olamaz. Çok kalabalıklar. Umarım zombiye dönüşmem arkadaşlar. Hayır. Sen şimdi görürsün. Bunu da al bakayım. Oo, nasıl da top gibi sektiriyorum. Çünkü elimdeki kılıç var ya. Hem kalkan hem de kılıç arkadaşlar. Harika bir şey bu. Hop böyle işte bu kadar. Gel buraya gel. Arka bahçeyi tamamen temizlemem gerekiyor. Oo, işte böyle. Al bakayım. Kim yolladı lan sizi? Kim yolladı sizi? Sen şimdi görürsün. Al bakayım şunu da. Bak bak bu biraz zorlu çıktı. Çok yoruldum. Burası da tamam. Biz bunların hepsini nasıl temizleyeceğiz ya? Çok kalabalıklar. Ama bu işi yapanı bir bulursam var ya canını okuyacağım. Of, sabahtan beri zombi temizliyorum. Temizle temizle bitmiyor arkadaş. Bu ne böyle ya? Şuraya Bakar mısınız? Tüm sokaklar zombi dolu. Hepsini temizlememiz lazım arkadaşlar. Hop işte bu. Of, temizle temizle bitmiyor ki şunlar. Şuna bakar mısınız? İşte böyle. Oo, gel bakayım sen de. Tamam, nişancılığım gerçekten çok iyidir. İşte bu. Hadi bakalım şunları da alayım şöyle. Hop, şu zombiyi de vurduk mu tamamdır. Bu taraf neredeyse bitti. Diğer tarafa geçelim. Ha? O ne lan? Bu Alperen ve Efekan değil mi? Hayır. Demek saldırıyı onlar başlattı. Bu iki yaramaz artık çok olmaya başladı. Bu yaramazlar yine bir şey peşinde. Ama bu sefer ne istiyorlar? Ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar bunlar? Ne yapmaya çalışıyorlarsa bulmam lazım. Olamaz, demek benim dükkanımı ele geçirirsiniz ha. Ulan ben oradan para kazanıyorum, tamam mı? Alın bakayım sersemler, işte bu kadar. Gelin bakayım ulan, bak bir sürü varmış. İşte böyle alın bakayım şunu da. Tamamdır. Hadi bakalım defolun gidin lan dükkanımdan, defolun gidin size diyorum. İşte bu kadar, temizledim dükkanımı. Nasılmış ha, nasılmış? Hepsini mahvettim arkadaşlar. Küle döndü hepsi. Biraz bunun mermisi de az kaldı ama neyse, dükkanımızı kurtardık sonunda, öyle değil mi? <laughs> Bir daha benim karşıma asla bir zombi çıkamaz ve benim karşımda duramaz. İşte bu kadar. Anneciğim bu da ne? İşte şimdi hapı yuttum. Hayır gelmeyin, bak mermim bitiyor. Alın bakayım. Olamaz, imdat, yardım edin. Hayır, köşeye sıkıştım, hayır. Olamaz, babamın yardıma ihtiyacı var. Hemen hepsini mahvetmeliyim işte burada. Olamaz, şuna bakar mısınız? Geldim baba, merak etme, geldim. Hemen şöyle atlayayım kim şunu, patlasın, patla hadi patla. Tüm zombiler orada mahvolmak zorunda, işte bu. <laughs> Baba, baba iyi misin? Sana diyorum. İşte buradasın. Son anda yetiştim. Ali oğlum kurtardın beni. Baba bunlar çok kalabalık. Buradan hemen uzamamız lazım. Doğru söylüyorsun. Bir an önce uzayalım buradan hemen. Bunları galiba yenemeyeceğiz. Hadi baba hadi. Dikkat dikkat. Kerem komiser konuşuyor. Kerem komiser konuşuyor. Herkes mahzenlere insin çabuk. Şehir artık güvenli değil. Mahzenlere inin. Of of, bir bu eksikti. Hemen mahzenlere inmemiz gerekiyor arkadaşlar bir an önce. Şehri ele geçirdiler. Bu zombiler bizim peşimizde. Bir an önce buradan ayrılmam lazım. Hadi bakalım hemen şuna binelim, şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Of ya of, kim var bunun arkasında bilmiyorum ama bulursam var ya canlarını okuyacağım onların. Hadi bakalım hop şöyle inelim. Ha işte gelmişler. Hop hadi bakalım, tamamdır. Kerem komiser, Arda, zengin neler oluyor? Duyduklarına hiç sevinmeyeceksin fakir. Niye Kerem komiser, ne oldu? Tüm bunların arkasında Efekan ve Alperen varmış.
Evet fakir, o ikisi kendi şehirlerini bırakıp bizimkini ele geçirmeye gelmişler.
Ne diyorsunuz siz?
Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu? Efekan ve Alperen asla böyle bir şey yapmaz. Gözlerimle gördüm. Hem de iksir içmişler, dev gibilerdi. Hayır olamaz. Peki Miraylar, kadınlar, çocuklar, şehirdeki diğerleri, herkes nereye gitti?
Merak etme, hepsi güvenli kalede.
Polisler de onlara eşlik edecek. Ali ve Rüzgar da onlarla gitti babacığım. Oh, içimi rahatlattı bu. O zaman bu da demek oluyor ki tüm o zombiler, Efekan ve Alperen, kim varsa hepsi bizim peşimizde. Yani dördümüzün. Aynen öyle fakir.
Ve biz de burada kapana kısıldık.
Arkadaşlar ne istiyor bunlar? Ne istiyor? Biri bunlara büyü mü yaptı? Ne oluyor?
Aferin zombilerim, çekilin kenarıya. Üzerinize düşeni yaptınız. <laughs> Artık şehir tamamen bizim. Sizi ne kadar temizleseler de asla ölmüyorsunuz. Çünkü siz birer zombisiniz. Efekan ve Alperen ikisi de krallar. Sizi ödüllendirecek. Hiç merak etmeyin. Efekan ve Alperen'in planı sonunda işe yaradı. Şimdi zengin, fakir, Kerem Komiser ve Arda yer altında mahzenlere gitmişler. Peşlerinden gidiyoruz. Yürüyün.
Evet, galiba yolun sonu. Zombiler etrafımızı sardı. Teslim olmaktan başka çaremiz yok fakir.
Evet, belki Efekan ve Alperen bize acır ve bir şey yapmazlar.
Bunu göreceğiz bakalım. Ama etrafımız sarıldı. Zombiler emir bekliyor. Tek bir emirle üstümüze çullanıp bizi burada çiğ çiğ yiyecekler. Silahımız da kalmadı. Evet babacığım. Ama neyse ki yan yanayız. Öleceksek de yan yana öleceğiz. Aynen öyle Arda. Bunlardan korkmuyoruz.
Yol açın, yol açın, çekilin kenarıya.
Evet, çıkın bakalım şuradan. O da ne? Bu tarafa doğru geliyor birileri. Çekil diyorum evladım, çekil şuradan.
Allah Allah, bir yol açın şuraya, merhabalar.
Efekan bunu nasıl yaparsın? Oğlum biziz bak, neden burada? Ben buradayım, babanım lan ben senin. Son gördüğümde ikiniz de devdiniz. Ne oldu bakayım size?
Bir şey olmadı Kerem komiser, İksirin etkisi geçti.
Evet etkisi geçti yani eski halimize döndük. Şehri ele geçirdiniz. Şimdi mutlu musunuz bakalım?
Evet, şehri alın başınıza çalın, tamam mı? Kalbimizi kırdınız.
Şehri ele geçirmek mi? Ne diyor bunlar Alperen?
Vallahi ben de anlamadım ki Efekan.
Biz kral olduğumuz için size bir şaka yapalım dedik.
Evet, sizi bir trolleyelim dedik. Nasıl buldunuz? Çok komikti öyle değil mi? Hepiniz çok korktunuz. Nasıl yani? Tüm bunlar bir şaka mıydı?
Demek şaka öyle mi?
Şaka. <laughs> Çok komik gerçekten. Evet bak Efekan beğeneceklerini söylemiştim.
Evet bence de beğenecekler. Evet, bir dakika, üstümüze niye geliyorsunuz? Hayır gelmeyin, hayır.
Ha, sürprizi kaçırdım, sürprizi kaçırdım. Olamaz, aşağıdan sesler geliyor. Galiba bir dayak var. Olamaz, ben en iyisi hiç gitmeyeyim. Arkadaşlar galiba hem Efekan hem Alperen bunu hak etti. Yani ben bir şey yapmadım. Sadece zombilerimi onların emrine vermiştim. Yine de beni görmemeleri çok daha iyi. Neyse bakalım. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.